Komşu komşu.
Komşu komşu.
Hu hu.
Hu hu.
Oğlun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
Boncuk çayık.
Kime kime?
Amcama.
Başka kime?
Babama.
Başka?
Oyuna.
Oyuna. Kara kediye?
Yok.
Yok mu?
<laughs>
Kızım, kara kediye de getirdi.
Tamam.
Kara kedi nerede?
Seni yedi.
Beni mi yedi? <laughs> Kara kedi beni yemiş. Kızım, ağaca çıktı o.
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Ağaç seni yedi.
Kızım, ağaç beni yemedi. Balta?
Balta düştü.
Balta nerede?
Seni yedi.
Kızım, balta nerede?
<laughs>
İyi düşün. Suya düştü.
Suya düştü.
Su nerede?
Seni içti.
İnek içti.
Seni
Kızım, ben inek miyim?
<laughs>
İnek nerede?
İçine çıktı.
Dağa kaçtı.
Dağa kaçtı.
Dağ nerede?
Seni çıktı.
Yerim ben seni. Hadi bay bay. Bay bay yap. Hoşça kalın.